Lan o aradan çıktı ya.
Malatya ili Yeşilyurt ilçesi İkizce mevkisinde iki etaptan oluşan deprem konutlarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Birinci etapımızda bin yüz seksen, ikinci etapımızda sekiz yüz altı adet konut inşaatı bulunmaktadır. Birinci ve ikinci etaplarımızda tünel kalıp e, imalatlarımız, yani blok bazında kaba inşaatlarını tamamlamış olduğumuz yerler olmakla birlikte devam eden yerlerimiz de bulunmaktadır. E, ikinci etabı yedi ay sonra e, hak sahiplerine e, teslim edeceğiz. E, depremzede vatandaşlarımızın e, yuvalarını iki, yedi ay sonra ikinci etapta, dokuz ay sonra birinci etapta teslim edeceğiz. Bunun için yedi gün yirmi dört saat usulüyle bütün çalışmalarımız devam etmektedir. Radye temel üzerine tünel kalıp sistemiyle yapılmaktadır binalarımız. E, tünel kalıp sistemi her tarafı perde e, betonarme sistemiyle yapılıp deprem e, konusunda en güvenlikli sistemdir. E, aynı zamanda zeminimiz çok sağlam. E, kırıcılarla kaya kırımları yapıyoruz. E, bununla birlikte ince işlerimiz de başlamış bulunmakta olup biten binalarda. E, tüm hızıyla devam etmekteyiz. Kaba inşaatı bitmiş olan bloğumuzda direkt e, ince işlere başlıyoruz.
O işlemlere geç.
E, merdiven yapımları, dış cepheleri, tuğla duvarları, bims duvarları, şapı imalatları, seramik imalatları, malzeme tedariklerimizin hepsini sağladık. En hızlı şekilde yedi gün yirmi dört saatle yedi ay sonra hak sahibine teslim edeceğiz.
O üçüncü de girdi ya kırmızı.
on dokuz tane yükleyici eskavatörümüz aynı an içerisinde sahada çalışıyor. otuz iki tane kamyonumuz, üç tane J C B bekoloder yükleyicimiz var. Dozerlerimiz var. Şu an mevcutta beş adet kule vincimiz sahada aktif olarak çalışıyor. Onun yanında sekiz tane normal mobil vincimiz var. Bir tane teleskopik vincimiz var. Bu minbarda gerekli çalışmalarımız devam ediyor. altı yüz elli kişiye yakın şu an güncel çalışanımız bulunmaktadır sahada. Başlamamış.
Evet.
Şimdi başladım. Tek kişi yapıyorum. Depremzedelerimizi sıcak yuvalarına kavuşturmak için yedi gün yirmi dört saat usulle bütün ekip çalışıyoruz. Olay bizde. Sen böyle yap abi.